Herkese merhabalar. Genelde dik açıyla çektiğim için birazcık garip geldi. Bugün iki kere küçük bir alışveriş yaptım. Ondan bahsedeceğiz. Bu yağlı saçlar için olan şampuanını aldım. Bu sıralar çok görüyorum bu markayı. Ben daha önce başka bir markayı kullanıyordum uzun zamandır. Bir de bunu denemek istedim. O yüzden küçük boyunu aldım şimdilik. Memnun musunuz? Yorumlarda bırakırsanız sevinirim. Sıkı topuzların olmazsa olmazı bu at kuyruğu taraklarından aldım. Genelde böyle saçlar birikmeye başlıyor ya, ben hemen tarağa atıyorum. O yüzden şöyle indirim varken yedekledim. Şöyle ikili usturasını aldım. Ben genelde şu kaş çevremi toparlamak için bu ürünleri kullanıyorum. E, belli aralıklarla da değiştiriyorum. Şu kapaklı olanlardan aldım. Daha güzel saklayabileyim. Biliyorsunuz Beaulis'in bir markası çıktı. Beaulis Fun diye. Bu iki ürünü zaten inceledik. Bulamadığım ürünler vardı. Bugün birazcık onlardan aldım. İlk önce kapatıcıyı gerçekten çok merak ediyordum ve pembe olan kapatıcısını aldım. Bunu en kısa zamanda beraber deneyeceğiz. Sarını gördüm. Orada da böyle nemli bitişli gibi gözüküyordu. Şöyle bayağı pembe bu arada. Şöyle bir dudak kalemini aldım. Bence her ürünle çok rahat olabilecek bir e, dudak kalemi. yüz otuz üç Mocha rengi. Beam Fluid isimli bir e, gloss'u çıkmış. Ben de bu iki yüz seksen beş Peach rengini aldım. Tatlı duruyor, bakalım. Sonrasında bu lip oil'larından aldım. Pembe ve simli olanı. Son olarak da bir tane far paleti aldım. Elimde çok far paleti var. Aslında almak istemiyordum ama merak ettim. Küçüklerden bir tane aldım. Renkleri şöyle gözüküyor. Her zaman kullanılabilecek ve çantaya atılabilecek bir boyda. İlk önce fiyatını söylemek istiyorum. Dudak kalemini seksen T L'ye aldım. yüz elli T L. Fluid ürünü yüz dokuz buçukmuş. kırk beşti yanlış hatırlamıyorsam. E, Lip Oil da yüz on beş gibi bir şeydi. Şimdi bu kadardı. Ürünleri zaten tek tek incelemeye devam edeceğiz. Çok öpüyorum. Görüşürüz. İlk önce hangi ürünleri deneyelim? Yorumlara bırakırsanız çok sevinirim.